Gelecek Partili Özdağ'dan flaş iddia. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara Çubuk'ta uğradığı saldırıya işaret ederek, Kılıçdaroğlu saldırıya uğradı, öldürülecekti. Kesinlikle öldürülecekti ve ardından da Türkiye'de bir iç savaş provası yapılacaktı. Kaos iklimi oluşturulacaktı ve OHAL ilan edilecekti. Çok hızlı bir şekilde ilan edilecekti dedi. Halk T V'de yayınlanan gazeteci İnan Demirel'in sunduğu Asıl Mesele programına Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ konuk oldu. Özdağ şu ifadeleri kullandı. Bakın, Kılıçdaroğlu saldırıya uğradı. Öldürülecekti. Kesinlikle öldürülecekti. Hedefte gidip bir kişinin yumruk atması falan yoktu. Ve ardından da Türkiye'de bir iç savaş provası yapılacaktı. Kaos iklimi oluşturulacaktı ve OHAL ilan edilecekti. Çok hızlı bir şekilde ilan edilecekti ve ardından bizler saldırıya uğradık. Sayın Ali Babacan, Sayın Davutoğlu, bu şahıslara dolandırıcı dedi Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan bizlere dolandırıcı dediği zaman RTÜK onunla ilgili bir işlem yaptı mı? Veya savcılar herhangi bir işlem yaptı mı? O haberi yayınlayanlar hakkında bir işlem yapıldı mı? Yapılmadı. Kesinlikle yapılmadı. Gelecek bir yılın çok sancılı geçeceğini ve değişimin de sancılı olacağını söyleyen Özdağ, ama biz bunlara direneceğiz, milletimiz emin olsun dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.